Tebrikler hanımefendi. İkizleriniz oldu.
Ne? İkiz mi?
Biri fakir bir kahraman, diğeri ise zengin ama kötü bir kahraman.
Fakir mi? Bana hemen zengin ama kötü olanı ver. Diğeri parasız olduğu için işe yaramaz.
Hoşça kal.
İnanamıyorum. Burada terk edilmiş bir çocuk var.
Anneciğim.
Sen çok özel bir çocuksun. Hissediyorum.
Anne bana bak, uçabiliyorum.
Harika oğlum. Bu güçlerini başka insanlara yardım etmek için kullanmalısın.
Ben Süpermen olacağım.
Anne zihin okuyabiliyorum.
Güçlerini insanları kötü hissettirmek için kullanmalısın.
Yeni Joker olacağım ama daha da kötüsü.
Hey küçük adam, önündeki zorluklara hazır ol.
Oha, şu an rüya mı görüyorum?
Yakında anlayacaksın.
Bu kolay olacak.
Yine mi sen şımarık velet?
Bu dondurma dükkanını satın alıyorum yaşlı bunak.
Hey orada dur. Kralı serbest bırak.
Senin gibi hem fakir hem de zayıf biri ne yapabilir ki?
İnanamıyorum. O senin kardeşin.
Ne? Anne, bu iş burada bitecek.
Son sözlerini söyle seni ezik.
Sonu iyiliğe çıkacaksa seninle bile savaşacağım.
Bu fakir aptalın işini bitir.
İnanamıyorum. Nasıl bu kadar güçlüsün?
Parayla her şeyi satın alamazsın. Senin içinde halen iyilik var, bunu hissediyorum.
Onu dinleme Furkan. O senin yerine geçmek istiyor.
Bu iyi bir insan olmak için şansın.
Sence Hayri'yi dinlemeli miyim? Evet diyorsan videoyu beğen.
Hiç Robux'un yok mu? Profilime gir ve oradaki linke tıkla.